Estergon içinde viran minare. Dertleşir Tuna'yla gönlü bin pare. 350 yıldır ben bu ağyare sabadan seslendim. Ezanım nerede? Orada da ezan okudum. O kilisede namaz kıldım. Tuna bizden çıkar, bize akardı. Kanuni kaladan bize bakardı. Erenler mescitte kandil yakardı. Sırlandı kandilin, suzanım nerede? Savt-ı Cemil ile gelenler vecde, burası Mevlüt Bey'in. Savt-ı Cemil ile gelenler vecde, hulusi kalp ile ederdi secde. Vakti kollayana her yer seccade. Namaz kıldık ya, seccade aramaya gerek yok. Kur'an'ı sineye yazanım nerede? Şüheda ervahı olup nur beden, ehli irfan ile şimdi yeniden istikbal ederler ta gök kubbeden. Bekleriz bir ordu, düzenim nerede? Tacı şerifine gül takan baba, şeye gittik, Gül Baba'ya gittik. Tacı şerifine gül takan baba, gazaya çıkmıştı sırtında aba. Ruhaniyetine yahu merhaba sorduk, Zülfikar'la gezenim nerede? Kanla abdest alıp can feda eden, hu deyip Allah'a vakt eda eden, aşk ile pirana iktida eden, gözleri Tuna'yı süzenim nerede? Kaleye çıkmış, Kanuni böyle bakıyor. Tuna'nın özünden içeli Mecnun, Leyla'nın peşinden koşar gözü hun. Dokunma yareme gönlüm çok yorgun. Firkatin derdini sezenim nerede? Dışarıdan bilinmez, içeriden bak gel. Tuna gibi ara aslını ak gel. Muhammed aşkına durma be, çık gel. Mührü Süleyman'ı düzenim nerede? Göğe fırlatılmış kocaman bir haç. Yalvarır hilale bana kucak aç. Estergon yeni bir muhaca muhtaç. Askerim, tekbirim, izanım nerede? Tuna bir ayettir, nur kadar berrak. Tuna'da derviştir ağaç, dal, yaprak. Yiğitler, Estergon subaşı durak. Bu dinde, bu dinde atlarla tozanım nerede? Bu dinde atlarla tozanım nerede? Şimdi Tuna daha bir nazlı akar. Meriç onun için türküler yakar. Bir hay çek, firakım bitsin be hünkâr. Nilim, Filistin'im, Fizanım nerede? 12-13 Ağustos 2015'te yazmışım. Estergon'da.
Sonra bir daha gittim. Aynı yerde. Hasret gidermek için yollara düşüp Tuna, akıyor nazlı nazlı bu dinden öz yurduna. Araya hicran düştü, karadır bahtı onun. Derdini denize der uzanıp avurduna. Mecnun'un Leyla'sı var. Bak burada Türkçülük yapıyorum ha senin için. Mecnun'un Leyla'sı var. Türk'ün ise Tuna'sı. Nasıl meftun olunmaz bir gönül onda yuna. 350 senedir özlemiş bizi bu din. Bu sebeple çıkardı kalenin ta burcuna. Kalbimiz Kanuni'den beri orada atıyor. Kalbi orada kaldı ya. Kalbimiz Kanuni'den beri orada atıyor. Zigetvar'da dalmıştı ebedi uykusuna. Bir tepenin üstünde anka gibi Gül Baba. Uyandırır ervahı boyayıp kokusuna. Gül Baba kokusuna boyayıyor. Bak dedi, bekliyorum senelerdir bir Yunus. Aşk versin hu sesiyle kardeş Hun ordusuna. Yani Hun ordusunun hu sesiyle dönüşmesini istiyorum. Erenlerden yadigar bize Meriç'le Tuna. Mazhar olmuş ezelden vuslatın muştusuna. Sarı Saltuk babanın fethettiği yerlerde adalet galip gelmiş Haçlı'nın korkusuna. Korusunda Peçuy'un Sakadır İdris Baba. Bunu tarihçiler bilir.
Evet.
Korusunda Peçuy'un Sakadır İdris Baba. Fetihten bugüne dek gazilere susuna. Orduya su dağıtılmış Saka İdris Baba. Mustafa gözyaşıyla yazdı aşkını bugün. Meramını arz etti ulular ulusuna. Sen bilirsin gayrı, ben karışmam diyor yani. Olay bu. Bir de Azerbaycan'a gidelim arkadaşlar. Bakü'ye gidelim. Bu gala Taşlı Gala. Bakü Kalesi. Biliyor muydun? Abo siz de yani. Bu gala Taşlı Gala, Bakü Kalesi. Arka tarafının iç, yani kalenin içi içeri şehirdir. İç şehirdir. Arka tarafta da Yahya Şirvani dedemiz var. Yahya Şirvani Hazretleri tasavvuf tarihinde önemli devrimcilerden bir tanesi. Dönüm noktasıdır. Pirlerin her biri bir dönüm noktasıdır. Yahya Şirvani'den önce Ömer Halveti Hazretleri bir dönüm noktasıdır. Ondan sonra o Memlük Türklerindendir. Neydi? Mübareğin adını hatırlamıyorum. He?
Şirvani Hazretleri mi?
Yok. Şirvani'den önce. Bak adını hatırlayamadım diyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ömer Halveti Efendi şeyle arasında mı?
Onun yedili sisteme çıkaran şeyi. Onun menakıbı da yayınlandı. Neyse söyleriz. <clears throat> Affetsin bizi. Şimdi burada zaten ima ediyorum bakınız. Bunun bestelediği şey ya Hakan Alvan kardeşimiz besteledi ama yaygınlaşmadı. Birileri okuması lazım. Yahya Şirvani Hazretleri virdi settarı tanzim eden kişidir. Her pir manadan doğuş olur, bir virt ortaya koyar. Yani pir demek sistemi yenileyen kişi demek. Bir virdi olacak yani veya virtte tadilat yapacak ki vird olsun, pir olsun. Onun gibi. İzzettin Türkmani, ruhu şad olsun. O Şamahı'da türbe-i şerifesi. Ortasında da türbenin şey vardır. İzzettin Türkmani. Onu, o silsileden İbrahim Zahidi Geylani, o da dönüm noktasıdır. Zahidi Geylani, onu Caferiler bizden der filan. Lenkeran diye bir şehir var Azerbaycan'ın. Oradakiler el koymuşlar. Şia gelip gidiyor filan.
Lenger mi hocam?
Lenkeran, Lengeran, G ile Lengeran.
Lengeran.
Lenkeran da denebilir, fark etmez.
Şey demiş Zeytullah Cemal.
Ondan sonra ben türbesini ziyaret ettim. Hatta orada güzel hatıralarım da var yani anlatırım diye. Ondan sonra İbrahim Zahidi Geylani Hazretleri Hazreti Peygamber'den bugüne derviş eğitiminde kelime-i tevhid ve ismi Celal'le eğitiliyordu dervişler. Ondan sonra 7'ye çıkardı onu. Bu çıkarılan yeni ilave edilen Esma-i İlahiye dervişin sülukunda işini kolaylaştırmak içindir. İşini kolaylaştırmak içindir. Yoksa kelime-i tevhid yeter. Ondan sonra işte bunların her biri bir devrimci yani. Ne demek? Yeni bir şey ihdas eden, ortaya koyan demek. Böyle. Şimdi ama bunların içinde en büyüğü tabii, en büyük yeniliği yapan, birbirinden velayet babında birbirinden büyüklük küçüklük söz konusu ama yenilik babında şu anda yenilik yapanın yaptığı yeniliğin haddi hesabı yok. Şu an ortalığa bakın ya. Neler neler neler. Şu andaki devrimci Piran'ın yaptığını akıl fikir ermez. Yani o yakında uzayda fing atacak insanlar. Yani neler neler neler. Onun ortaya koyduğu tevhidin şeyi aksülameliyle neler neler neler. Aklınız hayaliniz duracak. Uçan arabalar bilmem neler. Onlar ışınlamalar, zartlar geliyor yani yavaş yavaş. Onlar çocuk oyuncağı.
Virdi Settar sahibi, yavaş okuyayım da anlaşılsın. Virdi Settar sahibi ilmi ledünnün kânı, onunla ihya oldu halvetiye erkanı. Bakü'den Balkanlara yayılmış idi şanı, bir aşk kaynağı idi Seyyid Yahya Şirvani. Derdine deva buldu iç şehre gelenler, sırrı hakka erişti ağlarken gülenler, Hazar'da inci buldu onda dalgıç olanlar. Hazar'ın dibinde hemen. Bir aşk kaynağı idi Seyyid Yahya Şirvani. Derdine deva buldu iç şehre gelenler. Ne demek istiyor? Madem sohbet edivereyim biraz. Cemal Halveti Hazretleri bir dönüm noktasıdır. Bak dün işaret ettim. Elinde olmayan varsa alsın. Serhan Tayşi rahmetlinin yayınladığı Lemazat Ulvi.
Lemazat oluyor.
Onun benim yayınladığım deliller veriler Lemazat'ın devamı niteliğindedir. Ama na tamamdır bu. O çok önemli bir eserdir. Tamamlanmamış bir eserdir. Ömrü yetmemiş. Aynı üslupta devam ettiriyor Lemazat'ı. Lemazat'ta anlatır. Lemazat'ın merkezinde Cemalettin Halveti Hazretleri var. İstanbul'u Halveti'ye getiren. O konuda makaleler de yazmışlardır bazı kişiler. Ondan sonra zihnimde tabii hepsi bitiyor, gidiyor bunların. Cemal Halveti Hazretleri Tokat'ta bu Kenan Gürsoy kulakları çınlasın, onun ailesinden gelir. Bu Aksaray semti Aksaray'dan gelenlerin şeyidir. Semtidir orası. Fetihten sonra. Ondan sonra Cemal Halveti Hazretleri Tokat'ta büyük bir müderris. Onun başından bir hadise geçiyor. O dönemin oradaki müftüsü veya kadısı, kadı demek daha doğru, kadısı işte veyahut da valisi neyse bilemiyorum. Bir kırat alma niyeti olmuş. Bugün Mercedes 4x4 mukabili kırat. Ondan sonra 110 Osmanlı lirası, altın lirası. Lira altın. 110 lira. Büyük para. Böyle. Bu sırada Tokat'ta tanınmış bir hattat bir Kur'an yazmış. Çoluk çocuk aç kalmış. Satamamış Kur'an'ı. Yazıyor, satıyor. Hat. 10 lira. 10 lirayı verememiş hiç kimse. Satın alacak. Altın yaldızlı güzel bir Kur'an. Ondan sonra efendim şunu alın da demiş vali yahut da işte müftüye, kadıya. Çoluk çocuk aç kaldık filan, maişetimiz şöyle oldu böyle oldu. Ondan sonra Çok para dedim demiş. Bu Kur'an'a bu kadar para verilmez. Tam bu pazarlıktan sonra yani almamış, göndermiş onu. Böyle gidiyor adam. O sırada daha önceden pazarlık ettiği o kıratın sahibi geliyor. Ondan sonra tamam diyor, kaç para demiştin? İşte 110 lira. 110 lira. Tamam alıyorum, getir gel demiş atı. Falan 110 10 lira. Yani arada dev gibi bir fark var. Bu hadiseyi de Cemali Halveti, o zaman Halveti değil, Cemalettin Efendi, Müftü Sakal, onun dedelerinden de böyle bir medrese şeyi var, geleneği var. Büyük dedesiyle karıştırılır onlar. Cemalettin Aksaray'ı diye büyük dedesi de meşhur. Hatta üç tane talebesi varmış. Üç cins talebesi. Birisi evde ders verdikleri, birisi yolda giderken at üstünde ders verdikleri, bir de medresede ders verdikleri. Öyle meşhurdur o. Duydunuz mu onu?
Yok.
Böyle enteresan bir şeydir o. Ondan sonra işte onun torunu olan zat bu. <coughs> Bu hadiseyi şahit oluyor. Bu işe bak diyor ya. Kur'an'ın 10 lira etmediği yerde at 110 lira ediyor. Şarteli atmış, bırakmış medreseyi. Aşka düşmüş. Orada Zileli bir halveti şeyhi var. Adını unuttum. Ona intisap etmiş. O da yakın bir zamanda vefat ediyor mu? Ondan sonra ayrılmış oradan vefat edince. İsmini duymuş. Bahaettin Erzincani. Yahya Şirvani Hazretleri halifesi Bahaettin Erzincani. Merkez kol oradan gider. Öbürleri tali kollardır. İşte onun kaynağı bu. Bu anlattıklarımın kaynağı bu. Bu kitap. Hepsi var orada. Ondan sonra bunun tabi devamı niteliğinde eserler var. Bir de yeni çıktı. Ben Hakan'a tavsiye etmiştim. Hocam tam almaya gidiyordum falan bir şey dedi. Tek nüshası Nur Osmaniye'de olan Behçetü Zakirin diye bir eser vardır. 2 cilt. Onu yayınladılar işte. Aldın değil mi onu?
Hangisiydi bu?
Tokatlı Ali Efendi. O da önemlidir yani. Onun devamı niteliğinde, bunun devamı niteliğinde o. Bunun devamı o. Benim bahsettiğim eser. Onun devamı da benim yayınladığım bu eser. Deliller kitabı.
Ha Tuhfetül Mücahidin ve Behçet Zakir. Evet aldım onu.
Behçetü Zakir. O önemlidir. Sende var mı?
Katip Hacı Ali Efendi.
Çok mühimdir bu.
Ben henüz almadım hocam.
<coughs> PDF'si var. İndirirsin.
Evet, hepsi var. O yüzden.
Önemli değil. Tamam. Hasılı kelam çıkmış yola mübarek. Erzincan'a varmış. Ne istiyorsun demiş. Efendim Bakü'ye doğru gidiyorum. O zaman Şirvan'a doğru gidiyorum. Bakü Şirvan'ın kasabası.
Yani Şirvan merkez. Onun için tarihte Şirvan denince merkez, yani Bakü'ye 1,5-2 saat, 1,5 saat diyelim kuzeyde olan bölgeye denir. Orada bir de Şamahı şehrin, yani Şirvan'ın merkezi Şamahı'dır. Meşhur. Bu bizim Halveti silsilesinin büyük zatları hep oradadır. Kabirleri bazılarının bilinir, bazılarının bilinmez. O bölgededir yani. Biraz şöyle gidersin Here'ye çıkar. Bir şöyle gidersin bilmem nereye çıkar falan. Yani Türkmenistan'a şuraya buraya gidip gelmeler kolay. Tapduk Emre Hazretleri'nin de onlarla münasebeti var. Ondan sonra evladım ne işin var demiş ya, otur otur oturduğun yerde. Biz varız işte burada filan demeye getirdiyse de ben anlamam demiş. Çıkmış yola, varmış Bakü'ye. Bakü'yü göreniniz var mı içinizde? Var galiba bir iki tane. Benimle giden yok muydu ya içinizde hiç? Yok. Bir daha giderseniz olacak. Ondan sonra Bakü önemlidir yani. Çok mühim bir şey. Yani Bakü'den ziyade Şamahı ve Şeki istikameti önemlidir yani.
<clears throat> Türbeler sağlam mı?
Çok da pahalı bir şey değil. Gidin yani.
Türbeler sağlam mı hocam?
Türbe sağlam ama
Komünizm geçti mi?
1918'de Ermeni işgalinde yakılmış, yıkılmış, yeniden yapmışlar da fakat şeyler yok. Tarihi kitabeler yok. Şahideler yok ortada. Sadece Hazretin şeyi var. Türbesi var. Yani şey falan tekkeden eser kalmamış merkezden. Sadece şurada Murat Kapısı diye bir kapı var filan Bakü'de. Hasılı kelam gidiyor. Tekkenin avlusunda cenaze namazı kılınıyor. Vefat etmiş mübarek. Eyvah demiş, anlamamışım filan. Dön geriye. Tekrar Erzincan'a geliyor. Ne kadar zahmetli bir iş bak. Şimdi Erzincan'la şeyin kaç kilometre olduğunu bak.